Bana ver biraz. Yorma kendini fazla, çay koydum, hadi gel.
Sağ ol valla.
Yüzün gülüyor. Neşen yerinde çok şükür.
Öyle. Öyle güzel şeyler oluyor Halil. Defnem çok mutlu. Ömer de öyle. En büyük dileğim gerçek oldu.
Bütün dileklerin, istediklerin olacak inşallah. Sen hep böyle güleceksin.
İnşallah. Hepimizin yüzü gülsün istiyorum ben artık.
Bak, açılmaz dediğim bütün yollar açıldı işte. Babamların kavgası bitti artık. Dün akşam aynı çatı altında hep beraber onca yıl sonra bir araya geldik. İnanabiliyor musun? Mucize gibi.
Ya Halil, ben zaten hani bütün gece inanamadım. Sanki bir rüyanın içindeyim. Bir anda her şey bozuluverecek. Ama dönüp baktığımda kızımın parmağında yüzüğü. Daha da önemlisi yüzündeki sevinç gerçekti.
Evet.
Bir de sen fark ettin mi? Hani böyle sanki babamın yüzünde ilk defa o bana karşı olan öfke yok gibiydi. Ben konuştum dün akşam teşekkür etmek için. Halil biliyor musun bana bir sevgi ifadesiyle bakıyordu sanki bana, öyle hissettim.
Melek, sen uzun bir yol yürüdün. Bazen inanarak devam ettin yoluna. Bazen pes ettin ama çaban ve mücadelen buna değdi. Zor bir yolu açtın sen.
Şimdi de galiba babamla aramızı düzeltmenin yolu açılacak.
Evet. Baba kız yine birbirinize sarılacaksınız. Neşeniz, muhabbetiniz hep devam edecek. İnan bana.
İnşallah. Senin cümlelerin, sözlerin bana ilaç gibi geliyor Halil. Geliyorsun böyle yüreğimdeki ağırlığı bir anda alıp söküp atıyorsun. Sağ ol. Ben dün halamla konuştum. Daha doğrusu halam seni sordu. Madem Halil'e bu kadar çok değer veriyordun, neden Alpay'la çekip gittin dedi.
Sen ne dedin peki?
Anlattım. Her şeyi. Sessiz sedasız içimizde büyüttüğümüz şeyin yıllarımıza mal olduğunu öğrenince o da çok üzüldü.
Ama bak işte hayat bize yeni bir sayfa açtı. Ve bu hayatta neyle sınandıysak sabırla ve sevgiyle üstesinden gelmeyi bildik.
Yarım bir hayat. Yarım kalmış bir hikaye.
Biz yarım kalmayacağız Melek. Yarım olan ne varsa birlikte tamamlayacağız. Sana söz veriyorum.
Sen eskiden lise zamanlarında sen resim yapıyordun. Ben de seni izlemeyi çok seviyordum. Ne kadar çok seviyordum seni izlemeyi ve ne kadar çok özeniyordum. Ben de resim yapabilmek istiyordum. Nedenini bilmiyorum ama yarım bırakıyordun resimlerini. Demlenince tamamlayacağım derdin.
Resimde eksik kalan ne varsa bir zaman gelir yerini bulurdu. Yüreğindeki boşluğun dolması gibi, sevdanın umutla beklediği vuslat gibi ve beklediğine değerdi. Biz yarım kalmayacağız Melek. Hayalimiz olan neyse o resmi beraber tamamlayacağız.
Tamam Seyit mi? Ben geldim zaten. Locadayım. Tamam ben Halil'i tembihlerim. Bırakmayız Meleği tamam. Tam merak etme. Muhabbetiniz bol olsun. Arkadaşlar bizim yoğurtçu aradı. Acili varmış. Dedi benim tepsileri yetiştirin. Hadi hemen el birliğiyle şu tepsileri yapalım.
Olur tabii, yapalım.
Derdon ne yoğurtçusu ya? Ben yani sen halledemez misin?
Kardeş yetişmez. Yetişmez. Zaten meleği fazla yormayacağız.
Tabii ki canım, tabii ki beraber yaparız. Ben hemen geliyorum ben şimdi.
Tamam. Tamam.
Başlarız.
Heh.
Abi yoğurtçu nereden çıktı ya şimdi? Kızın dinlenmesi lazım, bırak.
Ya dur ne yoğurdu? Yoğurt mort yok. Seyit Ali emmi aradı. Şimdi kapattım telefonu. Ufak oğlan su çiçeği çıkarmış.
Ne diyorsun ya?
Evet doktor da demiş ki meleği yaklaştırmayın. Seyit Ali emmi de tembihledi meleği bırakmayın diye. E ne yapayım ben de şimdi geldim yoğurt dedim. Ne diyeyim aklıma ilk o geldi.
Anladım, biz oyalayalım da akşam onlar ne yapacaklar?
Ben ne bileyim kardeş akşama ne yapacaklar? Biz ne yapacaksak yapalım.
Tamam da benim avukatla da görüşmem lazım. Adam bekliyor. Derdo.
Sen gidiyor musun?
Ha, evet.
Kardeş sen git. Hanın işi beklemesin. Tamam biz hallederiz.
Tamam. Kolay gelsin o zaman.
Hadi sana da.
Bol şans.
Sağ ol.
Nerede tepsiler?
Hangi tepsiler? Ha yoğurt. Yoğurtçunun tamam. Tamam tepsiler tabii canım. Getireceğim ben şimdi hemen. Bulayım onları getireyim.